Orta Çağ'da tarihe yön veren birçok olayın perde arkasında gizli bir örgüt vardı. Bu gizli örgütün ilk kimliği Tapınak Şövalyeleriydi. Tapınak Şövalyeleri başlangıçta Hristiyanlık uğruna savaşmaya and içmiş bir Haçlı tarikatı olarak kurulmuşken zamanla sapkın öğretilere kapılarak Hristiyanlıktan bütünüyle uzaklaştı. Tarikat üyeleri dünyevi çıkar ve ihtiraslara kapılarak Allah'ı ve dini unuttular. Askeri güçlerini ve siyasi bağlantılarını kullanarak büyük servetler elde ettiler. Öyle ki Orta Çağ'da kiliseden ve Avrupa devletlerinden çok daha büyük bir maddi güce ve zenginliğe ulaştılar. Bu büyük güç sayesinde tapınakçılar zamanla devlet yöneticilerine, kilise otoritelerine dahi söz geçirir hale geldiler. Pek çok ayrıcalık ve dokunulmazlık elde ettiler. Her türlü yolsuzluğun ve karanlık işin düzenleyicisi oldular. Sapkın ve dejenere ayinler, ritüeller uyguladılar. Tüm bu saydığımız nedenlerden dolayı da tutuklandılar, yargılandılar ve yasaklandılar. Ancak yer altında örgütlenmeye devam ettiler ve bir süre sonra farklı bir isimle ortaya çıktılar. Masonluk. Bu filmde yüzyıllardır bir sır perdesi arkasına gizlenmiş olan masonluğun gerçek kökenini, yani tapınak şövalyelerini inceleyeceğiz. Bugüne kadar tapınak şövalyeleri hakkında pek çok yorum yapıldı. Faaliyetleriyle ilgili çeşitli kitaplar yayınlandı. Peki kimdi bu tapınakçılar? Nasıl ortaya çıktılar? Amaçları neydi? Nasıl masonluğa dönüştüler? Sessiz ve derinden yürüttükleri faaliyetlerini bugüne dek taşımayı nasıl başardılar? Tüm bu soruların cevabını tarihte aramamız gerekir. Bu tarih ise çok eskilere, Haçlı seferlerine kadar uzanır.
Milattan sonra 637 yılında Müslümanlar Kudüs'e girdiklerinde kutsal topraklara barış ve refah getirdiler.
Ancak bu huzur ortamı 11. yüzyılın sonlarında bölgeye gelen işgalciler tarafından bozuldu. Bu işgalciler Haçlılardı. Doğu'nun zenginliği ve refahı Hristiyanları uzun süredir cezbetmekteydi. Bunların başındaysa Papa II. Urban geliyordu. Papa, başkanlık ettiği Clermont Konseyi'nde bir duyuruda bulundu. Doğudaki kutsal yerlere saygısızlık yapıldığını, Hristiyan hacılarının taciz edildiğini iddia etti ve tüm Avrupa'yı tek bir bayrak altında savaşmaya çağırdı. Oysa bu iddialar gerçeklere tamamen aykırıydı. İslam yönetimi altındaki Orta Doğu Hristiyanları büyük bir özgürlük ve hoşgörü ortamı içinde yaşıyor ve inançlarını sürdürüyorlardı. Kısacası savaşın gerekçesi aslında bahaneydi. Gerek Papa'nın, gerekse onun çağrısına uyan Hristiyanların bu savaştan çok farklı beklentileri vardı. Tarihçi Donald Keller bu gerçeği şöyle açıklar. Fransız şövalyeleri daha fazla toprak elde etmeyi ummuş, İtalyan tacirleri Doğu Avrupa limanlarında ticareti büyütmeyi hayal etmiş, çok sayıdaki yoksul insan da sadece gündelik sıkıntı ve zorluklarından kaçabilmek için bu seferlere katılmıştı.
Papa söylediklerinin etkisini arttırmak için Hristiyanlara savaşa katılacak herkesin günahlarının affedileceği yalanını da söyledi. Söyledikleri gerçekten işe yaradı. Coşkuya kapılan dinleyiciler kendilerine dağıtılan kumaştan haçları aldılar ve giysilerine özenle diktiler. Bu çağrı kısa zamanda tüm Avrupa'da olağanüstü yankı uyandırdı. Büyük bir ordu kuruldu. Kendilerine Haçlılar denilen bu topluluk, yol boyunca pek çok yeri talan edip yağmalayarak Konstantinopolis'te bir araya geldi. Haçlılar daha sonra Anadolu'da ilerlemeye başladı. Karşılarına çıkan Müslümanları altın ve mücevher bulma hayaliyle kılıçtan geçirdikten ve şehirlerini yağmaladıktan sonra Kudüs'e vardılar. Kudüs'e giren Haçlıların vahşeti burada da devam etti. Kentteki tüm Müslümanlar ve Yahudiler kadın çocuk ayrımı yapılmaksızın acımasızca katledildi. Araştırmacı Desmond Seward, Savaşın Rahipleri isimli kitabında bu vahşeti şu sözlerle anlatır. Temmuz 1099'da Kudüs alındı. Kutsal kentin tüm nüfusu kılıçtan geçirildi. Yahudiler, Müslümanlar, erkek, kadın ve çocuk toplam 70.000 kişi 3 gün süren bir soykırımda katledildiler. Bazı yerlerde askerler ayak bileklerine kadar yükselen kan gölü içinde yürüyor ve sokaklarda gezen atlıların üzerine kan sıçrıyordu. Haçlılar Kudüs'ü ele geçirdikten sonra burayı kendilerine başkent yaptılar. Sınırları Filistin'den Antakya'ya kadar uzanan bir Latin İmparatorluğu kurdular. Kurdukları devleti ayakta tutabilmek için örgütlenmeleri gerekiyordu. Bunun için askeri tarikatlar kurdular. Bu tarikat üyeleri bir yandan manastır hayatı yaşıyor, diğer yandan da Müslümanlara karşı savaşmak için eğitim görüyorlardı. İşte bu tarikatlardan biri de Tapınakçılar tarikatıydı.